Ondan sonra nöbet beklerken yani kimse çalmasın diye bir de biri geldi hurmayı aşırıyor. Tuttu yakaladı onu. Ondan sonra efendim meğer şeytan insan kılığında gelmiş. Efendim. Dedi seni Resulullah'a çıkartacağım. Yani mahkeme kurduracağım. İşte sen zekat malını çalıyorsun, şusu busun. Dedi dur sen beni serbest bırak. Benim çok fakirim işte çoluk çocuğum var muhtaç falan. Uyduruyor işte. Şeytan muhtaç olur mu? Ondan sonra zaten besmelesiz yiyenlerin hepsiyle yiyor. İçenlerle içiyor. Kazananlarla kazanıyor. Bu kadar besmelesiz var iken şeytan niye aç kalacak? Ebu Hureyre Hazretleri de acıdı ona. Saldı onu. Bilmiyor ki şeytan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah ne dedi? Ma feale esirukel bariha. Dün gece senin esirin ne yaptı? Birini tutsak aldın dedi. Ne yaptı? Dedi ya Resulallah. İşte şikayetçi oldu fakirlikten, işte çoluk çocuğunun çokluğundan falan. Saldım onu. Kedebeke ve seyahud. Sana yalan söyledi. Yine dönecek dedi. Ertesi gece yine musallat oldu. Yine tekrar Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. Bir rivayet Ebu Eyyub el-Ensari'dir o ha. Bu hadiste birkaç rivayet gördüm ben. Bir kere de Ebu, Ebu, Ebu Eyyub'den gördüm yani. Öyle bir şey de hatırlıyorum. Ondan sonra yakaladı yine. Aynı yeminler etti. Bu yemine çok alışmış. Adem Aleyhisselam'ı da yeminle kandırdı. Adem Aleyhisselam'a dedi bu ağaçtan yersen ebedi cennetliksin, hiç çıkmayacaksın. Allah niye yasak etti? Ebedi kalmanı istemiyor. Ya öyle miydi değil miydi derken ve kâsemehuma. Bastı yemini ki inni lekümâ leminen nâsihin. Ben size iyilik düşünüyorum. Nasihat ediyorum deyince Adem Aleyhisselam hiç bilmedi ve düşünemedi ki Allah adına yalan yemin edilebilir. Hiç Allah adına yalan yemin edilemez diye biliyordu. O yemin olunca inandı işte. Yine şikayet etti. Bir daha yapmayacağım, dönmeyeceğim, etmeyeceğim, gitmeyeceğim. Hadi yine bıraktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahına sordu. Ne yaptı senin? Ma feale esirukel bârih. Dün gece tutsan ne yaptı senin? Yakaladığın mahluk. Dedi ya Resulullah böyle böyle etti ben. Kedebeke ve seyahut. Yalan dedi yine dönecek dedi. Üçüncü gece tekrar bunu yakalanınca vallahi seni Resulullah'a çıkaracağım dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kesinlikle. Daha kurtuluşun yok. Öyle mi öyle? Dedi ki o zaman dedi sana bir ilim öğreteceğim, bir bilgi vereceğim sana. Kimsenin bilmediği bir şey öğreteceğim sana. Sahabe-i kiram ilme çok meraktılar. Bir şey öğrenmek için tamam dedi. Bakalım ne diyecek? Dedi ki bu Ayet el Kürsî var ya dedi. Bir yerde okunduğu zaman biz oraya yanaşamayız dedi. Birisi okuduğu zaman ona da yanaşamayız dedi.
Ayet-el Kürsi'nin bu faziletlerinde var. Hele sonu ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ayet el Kürsi okunurken oraya geldiğin zaman yetmiş kere tekrar edersin. Çok sıkıntın var ise. Başlarsın Ayet el Kürsi'yi, gelirsin ve si'a kürsiyyü's semâvât vel ard. Ondan sonra tesbih alırsınız. Ellen saymak zor olur. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Gökleri yerleri korumak Allah'a hiç ağır gelmiyor manasındadır. Yani Allah'ın seni içine düştüğün dertten, sıkıntıdan halas etmesi Allah'a hiç zor değil demek. O yetmiş kere okudu mu Allah'ın izniyle tamamen. Evliyaullah'tan bir cemaat efendim kar tipi fırtınaya tutuldu. E, meşayihten biri aralarında e, dedi böyle yapalım dedi. Okudular. Her taraf tipi savuruyor. Bütün millet sırılsıklam oldu. Onlar ortada hiçbir şey dokunmuyor. Böyle neler görmüşler yani. Kitaplarda var. Şimdi böylece ya dedi peki yine saldı onu. Söz verdi ya bir şey öğreteceğim sana diye. Saldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ne yaptı? Dedi ya Resulullah bana bir şey öğretti ki ben de saldım diye. Ne öğretti sana? İşte Ayet el Kürsi okunduğu zaman o kendisinde şeytan olduğunu açıkladı bu sefer. Biz dedi şeytanlar dedi bu ayetten yanarız, kül oluruz, buna yaklaşamayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Sadakake ve huve kezubun. O çok yalancı, sahtekar şeytandır ama bu sefer sana doğru söyledi. Yani Ayet el Kürsi hakikaten öyledir. Demek ki şeytan bile olsa diyor doğru söyleyebiliyor ama diyor efendim hacı, hoca, geçinen adam, ilahiyatçı, unvanları var, neler neler neler. Bütün evsafları var, şu kadar kitap yazmış, tefsir yazmış, hadis yazmış, tercüme yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Diyor ki mesela, peygamberin de yanlışı var. Mesela işte bak o ne yapıyor? Yalan söylüyor. Şimdi demek ki ne oldu burada? Bir defa konuştuğuna bakacaksın. Adam ne kadar büyük alim, şudur budur, ne mertebede olursa olsun, konuştuğu yanlış ise, ya onun için ne diyor? Efendim, La te'arifil hakka bir rical. Adamları önce tanıyıp da, adamlara gözünde bir değer verip de, o adamlara bakarak doğruyu anlamaya çalışma. İ'rifil hak, sümme te'arif ehlehu. Ve'arifil ve'arifil rical bil hak bir rivayette de. Adamları hak ile tanı. Hakkı bil, ona uyanı doğru bil. Ona uymayan kim olursa yanlış bil. Önce hakkı öğren, sonra hakkın adamlarını tanırsın. Değil mi? Efendim.